Manisa Büyükşehir Belediyesi, halka uygun fiyatlı ve sağlıklı ekmek ulaştırmak amacıyla hayata geçirdiği Halk Ekmek Projesi'ni Akhisar'da da başlatırken, ilçeye altı Halk Ekmek Büfesi kazandırıldı. Hacı İshak Mahallesi'nde hizmete başlayan Halk Ekmek Büfesi'ne giden Etv ekipleri, Manisa Büyükşehir Belediyesi Akhisar Koordinatörü Mustafa Akoğlu ve vatandaşlara mikrofon uzattılar. Akhisarlı vatandaşların projeden çok memnun olduğunu dile getiren Akoğlu, halk ekmek büfelerinin sayısının artacağını vurguladı.
Değerli izleyenler, şu anda Akhisar ilçemizin Hacı İshak Mahallesi'ndeyiz. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin e, hayata geçirdiği Halk Ekmek Merkezi'nin önündeyiz şu anda. Biliyorsunuz ki Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek seçim öncesi bir vaatte bulunmuştu. Tüm merkeze ve tüm ilçelere halk ekmek hizmetini e, vereceğim ve bu alanda da vatandaşlarımıza uygun fiyatı ekmek almasını sağlayacağız diye bir vaatte bulunmuştu ve bu vaatlerde tek tek yerine geliyor. İlçelerde de halk ekmek merkezleri çoğalmaya başladı. Biz öncelikli olarak bu konu hakkında bilgi alacağız. Manisa'da, e, Akhisar'da kaç tane halk ekmek merkezi var? Ne kadar ekmek satılıyor? Tüm detayları öğreneceğiz. Yetkili beyefendiden isim soyisim sizi tanıyabilir miyiz?
Manisa Büyükşehir Belediyesi Akhisar Koordinatörü Mustafa Akoğlu. Ee, şu
Kaç tane merkez var, halk ekmek merkezi var Akhisar'da?
Akhisar'da e, altı noktada halk ekmek hizmet vermektedir şu an. E, Ulu Cami Mahallesi, Atatürk Mahallesi, Reşat Bey Mahallesi, Hacı İshak Mahallesi, e, halk ekmek hizmet etmeye devam ediyor.
Evet. Peki e, gün içerisinde mesela bu noktada Hacı İshak Mahallesi'nde kaç tane ekmek satılıyor?
Hacı İshak Mahallesi'nde üç yüz tane ekmeğimiz satılıyor. Ee, diğer noktalarımızda şu an iki yüz ekmek satılıyor.
Evet, fiyat, yani değişiyor rakamlar tabii, değil mi?
Rakamlar değişiyor. Talebe göre değişiyor.
E, fiyat olarak ne kadar?
on T L fiyatımız. Ee,
Hangi saatler arası hizmet veriliyor?
e, sabah dokuz, öğleden sonra ikiye kadar hizmet vermekte.
Hafta sonları var mı?
Hafta sonları da dahil.
Aynı saatlerde mi hafta sonları?
Aynı saatlerde. Aynı saatlerde.
Bir yoğun da bir ekip çalışması var tabii, değil mi burada da?
Evet.
Kaç kişi çalışıyor bu alanda?
Bu alanda e, ekmek satış noktasında iki tane personelimiz var.
Hı hı.
E,
Her merkezde iki kişi mi çalışıyor?
evet, her merkezde ikişer kişi çalışıyor.
Çok da güzel aslında, istihdam da sağlanmış oluyor halk ekmek merkezleri sayesinde.
Evet, aynen.
Özellikle bilgi vermek istediğiniz konu var mı bu konuya dair?
Bu konuyla ilgili e, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ferdi Zeyrek'in sosyal belediyecilik anlayışı Akhisar'da hayat bulmaya başladı.
E, dar gelirli vatandaşlarımızın e, bir nebze olsun katkı sağlayabilmek amacıyla Akhisar'ımızda altı noktada hizmet vermektedir. E, başkanımız ve çalışma arkadaşlarımızla beraber Akhisar'ımıza daha iyi hizmet verebilmek için yedi yirmi dört gece gündüz çalışmaktayız. Teşekkür ederim.
Vatandaşların geri dönüşü nasıl oluyor? Neler söylüyorlar sizlere?
Vatandaşlarımızdan olumlu şeyler dönüyor. Gayet memnunlar. Ee, hizmetlerin, bu tarz hizmetlerin daha artmasını istiyorlar.
Peki artacak mı tekrar?
Talepleri artacak, artacak.
Akhisar'da da çoğalacak mı?
Çoğalacak. Ee, daha iki tane daha düşünüyoruz. Halk ekmek noktamızı altıya çıkarmayı düşünüyoruz. Bunun yanında e, önümüzdeki günlerde en kısa zamanda da halk mandıramız açılacak. Hizmetlerimiz devam ediyor.
Vatandaşlarımız da buradan alışverişe geliyorlar. İsim soy isim?
Cengiz Cangül.
Cengiz Bey, bu hizmetten memnun musunuz? Her gün ekmek alıyor musunuz?
Alıyorum burada, devamlı alıyorum.
Kaç kişi aile?
Dört kişilik aileyiz.
Günde kaç ekmek alıyorsunuz buradan?
Dört tane alıyorum.
Her gün dört tane ekmek mi alıyorsunuz?
Evet, her gün dört ekmek alıyorum.
Memnunsunuz hizmetten.
Memnunuz, tabii ki memnunuz.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı buradan başkanlara?
Ferdi Başkan, Allah razı olsun.